Milli gururumuz olimpiyat altınıyla birlikte Busenaz bizimle. Bugün e, Busenaz'la tabii ki yani çok önemli bir kariyer, çok önemli bir serüveni e, atlatıp e, altını e, göğüsleyip geldi ama bizim konuşacağımız şey aslında böyle çok ciddi değil. Biraz daha onu e, bütün bu yaşadığı yoğun tempodan, stresten uzaklaştıracak şekilde ve aslında hani çok basit olmakla birlikte aa diyebileceğiniz yönlerini öğrenmenize vesile olacak şekilde tasarladığım bir e, röportaj. Daha önce Filenin Sultanları'yla da aynı şekilde olimpiyat stresini atsınlar diye eğlenelim demiştik. Şimdi de Busenaz'la olimpiyat dönüşü o yorgunluğu, stresi atsın diye biraz böyle eğlenceli sohbet edeceğiz. Ve gün dünya gözüyle ben kendisine söyleyeyim bir olimpiyat altını gördüm bu kadar yakın şekilde. <laughs> Ya hem kendi adıma hem ülke adına ayrıca teşekkür ediyoruz sana, büyük gurur. Öncelikle nasılsın?
Ben teşekkür ederim.
Yorgunsundur tabii.
Yorgunum. Tatile gitmek için gün sayıyorum.
<laughs>
<laughs> İş, yani bu herkes bizim heyecanımızı paylaşmak istiyor, mutluluğumuzu. O yüzden herkesi kırmamaya çalışıyoruz. Herkese gitmeye çalışıyoruz ama e, bir müddetten sonra yoruluyor vücut. Yani mental olarak yorulduksa e, inşallah bir tatile gideceğiz, bir kendimize geleceğiz en kısa zamanda.
Nasıl bir tatil planı yaptın?
İlk önce ailemle geçireceğim bir tatil var. Ee, ondan sonra ikizim var benim. Aynı zamanda en yakın arkadaşım olur kendi.
<laughs>
Ee, onunla beraber bir yurt dışında e, arkadaşlarımızın yanına gideceğiz.
Peki tatil demişken tatil sorusuyla başlayayım. Deniz mi, havuz mu, şehir tatili mi, plaj tatili mi, hangisini sever Busenaz?
Ee, şöyle e, yazın e, denizi seviyorum.
Hmm.
E, ama böyle kışın olsun böyle havuz değil daha çok dağ e, havasını seviyorum. Dağdaki e, o mis kokuyu içime <laughs> çekmeyi seviyorum.
Yeşillik bulmakta çok zorlanmıyorsundur zaten sen.
Yok, Trabzon'un zaten yarısı yeşillik yani.
Böyle deniz de var, yeşillik de var.
Evet evet.
Hangisini istersen elinin altında mevcut.
Evet evet.
Peki e, boksla ilgili, yani senin branşınla ilgili sorularla başlayalım.
Tamam.
Şimdi böyle hani hep idol sporcuları sorarız. İzlerken bir tercih yapacak olsan, ben jenerasyonlar arası kıyaslama yapmayı çok sevmem normal şartlarda ama Mike Tyson mı Muhammed Ali mi desem ki izlemişsindir mutlaka ikisini de, hani Muhammed Ali'nin de videolarını izlemişsindir.
Oo, evet. Ya aslında ikisinden de böyle bir şeyler katmayı seviyorum kendime. Her sporcudan bir şey katmayı seviyorum. Ee, öyle bir Buse izletmek e, istiyorum ve öyle izlettiğim için e, insanlar böyle güzel bakıyor. Seyir zevki verdiğimi düşünüyorum insanlara. E, zaten e, seyir zevki vermezseniz e, insanlar sizi izlemez ve ya bu ne ya şimdi sabahın köründe kalkıp bunu mu izleyeceğim der. Ama herkes kalkıp bizi, yani eskiden bir yorum okudum hatta. Eskiden e, Muhammed Ali'yi izleyemedim diyenler üzülmesin. Şimdi kalkıp Busenaz Sürmeneli'ni izlesinler <laughs> falan diye. Ne kadar gurur verici bir şey. Yani bir efsaneye benzetilmek çok gurur verici bir şey benim için. Ama e, ikisi arasında tercih yapmam gerekirse Mike Tyson derim. Çünkü böyle daha çok baskılı, daha hırçın oynayan, ring içerisinde daha böyle agresif oynayan bir kişiliği var. E, tabii Muhammed Ali de efsanelerimiz arasında ama Mike Tyson'ı e, yani yapmak zorundaysak Mike Tyson'ı seçerdim.
Bir de böyle hani kendin izlemiş olmanın da bir şeyi oluyor değil mi? Ekstra yakınlık hissi oluyor.
Evet.
Yani hani hiç e, eski videolardan falan izlediğin bir figürle gerçekten izlediğin, senin jenerasyonuna bir şekilde ucundan kıyısından olsa denk gelmiş bir figürü izlemek arasında bir takım farklar oluyor galiba.
Evet. Ya tabii ki boks gü- gün güne değişiyor. Değişik yumruklar geliyor. Ee, önceden mesela çekip vurmak yoktu. Şimdi yeni nesiller işte çekip vuruyor. Değişik yerlerden değişik kombinasyonlar çıkıyor. Ee, bunlar hep yani hocamla beraber e, hep böyle izleyerek biz de üstüne katarak yeni bir Buse izletmeye çalışıyoruz. Yani böyle izlettikçe yeni bir şeyler katmaya çalışıyoruz. Yani gelecek nesiller desin ki ah bu Busenaz Sürmeneli'nin hareketi değil mi bu desinler diye. Yani uğraşıyorum açıkçası. Değişik şeyler yapmaya çalışıyorum. Bazı ring içinde böyle ringe, ringde böyle maça başlarken yaptığım bir ayak hareketleri falan var. Diyor ki bu ne diyorlar mesela. Ben diyorum ki bu benim imzam mesela diyorum.
Ben sen böyle anlatıyorsun yaşıyorum.
<laughs> Ay be böyle biraz yaşıyorum birazcık olayı yani.
<laughs> Böyle böyle.
Ya bu benim imzam diyorum mesela. Gelecek nesil "Aa, bu bu Busenaz Sürmeneli'nin hareketi desinler diye gerçekten e, bir şeyler katmaya çalışıyorum.
Hmm.
Yani efsane olmaya yönelik hareketler yapıyorum.
Sen bir kere artık efsane, senin sen altın madalya kazanmış, dünyanın en büyük spor organizasyonunda altın kazan altın kazanmış olabilir, zaten yaşın da müsait.
<laughs> Neden iki üç tane olmasın yani? Evet.
Tecrübeyle birlikte e, daha da yani üstüne koyarak devam edeceğini düşünüyorum. Biz iki olimpiyat rahat görürsün sen, iki, iki altınımız daha var.
İnşallah yaşarsam <laughs> yaşar şöyle dizelim ya inşallah.
Üç tane dizeceğiz buraya. <laughs> Ben altını kendiminmiş gibi sahiplendim sen geldiğinden beri.
<laughs> Yok yok.
Üç tane olacak.
Yakıştı ama size de.
<laughs> Sayende e, bir altın madalya fotoğrafımız oldu. Peki şimdi bu sorunun cevabını aslında biliyorum ama yine de soracağım.
Teşekkür ederim.
Çay mı kahve mi?
Hiçbiri.
Gerçekten ben çay dersin diye düşündüm niyeyse.
<laughs> Gerçekten. Ya çay da severim. Ee, ama günde bir tane en fazla yani.
Hı.
Ama hiçbirini tercih etmem. Benim yerime Cahit Hoca içiyor hepsini zaten. <laughs> Çok çaycı çünkü.
<laughs>
Ama ben genelde meyve suyu, soğuk içecekler, su, o tarz şeyleri severim. Ee, ama çay, yani çay mı kahve mi deseler çay derim yani.
Çay dersin.
Yani
Şekerli mi içiyorsun sen? Şekersiz mi?
şekerli içtiğim için çay içmiyorum.
Gerçekten. Ha, aman iyi o zaman <laughs> şekerli içiyorsan iyiymiş.
<laughs> O yüzden aynen içmiyorum o yüzden.
<laughs> İçmemek daha iyi. Peki sosyal medya tabii artık hepimizin hayatında belli oranda var. Ee, senin de hani profesyonel e, hayatın sebebiyle zaten var ama kişisel olarak e, böyle daha çok sabah uyandığında e, Twitter'a mı önce bakarsın, Instagram'a mı? Hangisi senin için daha önemli?
Instagram önemli, evet, Instagram daha önemli benim için.
Instagram mı? Böyle bir istatistik var biliyor musun? Kadınlar Instagram'a, erkekler Twitter'a bakıyormuş daha çok.
Aa, erkekler daha böyle şey olduğu için siyasi siyasi olarak odaklandığı için biz bayanlar işte aa, bugün ne yapmış acaba bu <laughs> diye baktığımız için bence bence de aynen.
Evet, sabah uyandıklarında. Haber takip etme falan. <laughs> Değil mi? Kim nereye gitmiş falan biraz daha kadınlar daha çok Instagram kullanıyormuş.
Ben yani daha çok Instagram'da e, vakit geçirmek daha hoşuma gidiyor.
Sen de o istatistiğin içindesin yani.
Daha güzel videolar, işte daha güncel haberleri Instagram'dan aldığımı düşünüyorum. Twitter Ya o da güzel ama çok...
Bir de Instagram görsel ya çok biraz daha şey yapıyor.
Evet, bence de yani görsel daha hoşuma gidiyor.
<laughs> Peki e, et mi, balık mı, tavuk mu? Hangisini yemeyi seviyorsun?
Kesinlikle et.
Et. Et.
Kesinlikle et.
Gerçekten.
Etçiyim yani. Et yani sabah akşam yiyebilirim yani. Ee, et yemek farklı bir şey yani. Ben et, sürekli et yerim mesela. Ee, as- yani düşünüyorum gut hastalığı falan inşallah olmam diye düşünüyorum.
Ay yok canım olmaz. <laughs>
<laughs> Çünkü çok yiyorum. Ee, çok da severek yiyorum. Ya mesela insanlar hani kilo düşüyorum ya ben.
Hı hı.
Ee, ondan sonra mesela ne yapmak istersin? Mangal yapmak isterim mesela direkt. Çünkü et yemeyi özlüyoruz. Yani kilo düşerken e, kıs, yani kısıyoruz.
Ne, ay, şey, kilo düşerken kesiyor musun bayağı eti? Hı hı.
Çünkü gerçekten fazla yiyorum yani. Bir oturuşta bir iki kilo et yiyebilirim yani.
Ha o kadar.
Yiyorum, çok seviyorum.
Ha ben çok yiyorum deyince hani büyük bir porsiyon falan gibi düşün.
Yok yok, yani siz şu kadar yiyorsunuz, ben onun on katını falan <laughs> yiyorum herhalde. Gerçekten yemeği de seviyorum. Hatta kilo aldığım için Cahit Hoca bana kızıyor bazen. <laughs>
<laughs> Et, eti kesiyoruz bu sene diye.
E, Et, et, et olabilir, tatlı olabilir.
<laughs> Ya Trabzon'da balık yenmez mi? Ben bayılıyorum.
Ya
Mezgit'e bayılıyorum. Trabzon'a gidip benim mezgit yemeden döndüğüm olamaz yani.
bir anım var hatta. Şimdi yani Trabzon'dayız hani e, böyle insanlar geliyor, ne yemek istersin? Balık yani Trabzon'da balık yenir. Yani sürekli oradayız, sürekli yiyoruz. Bir kamptayız orada da. Yani iki günde bir balık yiyoruz. İki günde bir balık yiyoruz. Yani diyetisyene dedim ki listeye, yani neden bu kadar balık? Diyor ki çaktırma diyor. Cahit Hoca çok balığı seviyormuş. <laughs> Diyor ki sürekli balık yazdırdı bana diyor, tamam ama sürekli balık yiyoruz, artık balık yemekten yani seviyorum.
<laughs> Fena geldi.
Annemin yaptığı balığı özellikle çok seviyorum. Ama böyle dışarılarda falan etçiyim yani.
Ay bir şey söyleyeyim, Trabzon'da da kilo kontrolü zor ya. Şimdi ben sen anlatırken aklımdan geçiyor tamam hani balık sağlıklı kısmı tava falan değilse ama kuymaklar o şeyler e, mısır ekmekleri.
Kuymak falan. Bir gelin de bir size kilo aldırayım.
Ay vallahi hamsi, hamsili pilav falan ya müthiş müthiş olur.
<laughs> Oo çok güzel.
Vallahi Trabzon'da kilo kontrolü zor işim. Ben de çok yemeği sevdiğim için bilirim yani.
Genelde Trabzon'da durmadığımız için kamplarda benim çok sıkıntım olmuyor. Yani onu geçtim, Trabzon'da dursak da Cahit Hoca böyle diyor. O yağlı ama. Demin hatta yemek yiyorum bir tane böyle atıştırmalık. Poğaça diyor ki ama o çok yağlı diyor. Ya diyemiyorum ki maç bitti yani.
Hocam lokma, <laughs> lokmamı sayma ya diye.
<laughs> Ya aynen ama şu an karışmıyor açıkçası bana.
<laughs> Şu an tatil.
İstediğim her şeyi yiyorum, kilo da alıyorum. Zevkini çıkartıyorum yani bu hayatın.
Darısı başımıza istediğimiz her şeyi yediğimiz günler.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Peki e, bu da yani bence yine benim tahmin ettiğim gibi olacak gibi geliyor sorunun cevabı ama de az önce biraz şaşırttın beni, o yüzden şaşırabilirim belki. Şimdi spor yapıyorsun, genelde spor e, sporcusun, spor ayakkabı giyiyorsun falan. Hani normal şartlarda böyle tercih ettiğin şey, daha çok sevdiğin şey spor ayakkabı mıdır, topuklu ayakkabı mıdır?
Ya spor ayakkabı tabii ki. Yani topuklu ayakkabı giydiğimi hatırlamıyorum bile.
Gerçekten mi?
Aynen çünkü hayatımız spor yani bizim. Yani düşünsenize siz mesela bir davete e, giderken işte klasik giyin, topuklu ayakkabı.
Aha.
Bize diyorlar ki milli takım eşofmanını giyin gelin. <laughs> Yani davete milli takım eşofmanı, biz ne yapalım milli takım giyiyoruz.
Değil mi? Davette bile ya.
Yani artık yani şey tatile falan giderken milli takım eşofmanı olarak gideceğim diye korkuyorum.
Yani bazen ya üstüme yapışmış gibi hissediyorum. Düşünsenize hep böyle spor.
Hep öyle değil mi?
Hep spor.
Doğru, ödül törenine de gitsen mesela herkes e, abiyelerle, elbiselerle falan, sen yine eşofmanla gidiyorsun.
Niye, yani gurur duyuyorum taşımaktan. O ayrı dert de.
Ben ama yani sonuçta hani eşo, eşofman kısmı yoksa tabii ki yani bir, e,
Ha, dün mesela şey oldu, çekimdeydik, e, otele gittik. Dedim ben üstümü değişmem lazım. Ya değişme falan, milli takım var üstümde. Dedim ki bıktım artık tabii ki. <laughs> Ve bir tayt falan giyeyim yani işte.
eşo, eşofmanla sürekli eşofman zor bir şey.
Aynen. Ya bir de
Ama olur da ben böyle bir evlenirsem falan <laughs> diyeceğim ki Busenaz'cığım lütfen topuklu ayakkabıyla gel.
<laughs> evlenirsem inşallah. İnşallah giyeceğim de inşallah yürüyebilirim <laughs> yani. Yürüyeyim.
Bir ona da bir antrenman yaparsınız artık yani.
Yapmam lazım. Yapmam lazım.
Ee, peki şimdi sorulardan şu aralarından seçeyim bakayım. Ee, antrenman mı maç mı senin için? Hangisini seçersin?
Maç.
Maç mı?
Evet, maçta e, kendimi seyrettirmeyi seviyorum.
Hı hı.
İnsanların bana e, ah çok iyi hareketti demesini, ne bileyim alkışlamasını, sadece Türklerden değil işte yurt dışındakilerden de böyle güzel tepkiler almayı seviyorum. Mesela e, iki ring var mesela. Ben benim çıkacağım maç maçta e, benim çıkacağım ringe herkes böyle geldiğini görmek beni daha çok motivasyon ediyor. Yani daha çok gururlanıyorum.
Hı hı.
Yani güzel bir hareket yapınca, güzel bir savunma yapınca insanlar o diye bağırması beni daha çok mutlu ediyor. Diyorum ki bak ya bu güzel savunma yaptım falan <laughs> diyorum kendi kendime. Ya beni daha çok motive ediyor ama maç benim favorim yani.
Yani izleyicinin olması tabii ki motive ediyor, o yüzden maç.
Tabii ki motive. Yani Tokyo'da böyle daha çok izleyicisi izleyici olsaydı daha çok motive olabilirdim.
Keşke.
Ya daha çok heyecanlanırdım ama maça başladıktan sonra heyecanı unuttuğum için daha güzel olabilir diye düşünüyorum.
Keşke. Keşke yani sporun zaten güzel kılan ve sporcu motive eden şey seyirci.
Evet.
Şanssız bir döneme denk gelmiş oldu bu olimpiyat ama olsun, bundan sonrası adına zaten e, çok daha güzel şeyler yaşayacağımızı düşünüyorum.
Aynen. Güzel olacak inşallah.
Peki bir takım branşı sporcusu olsaydın eğer, sence mesela hangi branş olurdu senin içinde olacağın?
Hı hı. Futbol olurdum.
Futbol mu?
Evet, sürekli kırmızı kart yerdim. <laughs> Çünkü sinirliyim böyle, kaybedince falan böyle dayanamıyorum böyle. Herhalde sinirlendikten sonra ayağına falan çelme falan atabilirdim böyle. Ama futbol oynamayı gerçekten seviyorum. Güzel de oynadığımı söylüyorlar. Yani güzel de oynadığımı düşünüyorum.
Hangi mevki?
Forvet.
Forvet. E, gol, gole yumruk attığın gibi gol de atacağım.
Aynen yani. Buu. <laughs>
<laughs> Hiç öyle bir şey düşünmese futbolcu olsam gol sevincim şöyle olurdu falan diye.
Ya Ronaldo'nun sevinçlerini çok seviyorum. Hatta şöyle dönüyor, şöyle yapıyor ya. Böyle arada yapıyorum. Çok zevkli oluyor. Bir de karşı tarafı da işte boksörlerle oynuyoruz genelde. Onları böyle e, sinir etmek hoşuma gidiyor. Yaptıktan sonra gidiyorum mesela uuu yapıyorum <laughs> falan böyle deli oluyorlar. Çok zevkli oluyor.
Biz e, Cahit Hoca ile biraz konuştuk. Ben hani boksa dair, sizin antrenmanlarınıza dair biraz böyle fikir sahibi olmak adına sordum. En çok hani bazı branşlar e, normalde kendi branşını destekler ve o yönde de antrenman yaparsa tenis sizin için etkili e, antrenman, destekleyen antrenman modeliymiş.
Evet.
Böyle o yüzden hani tenis oynadığını düşünürsek böyle Çok sevdiğin tenis sporcusu var mı? Mesela Rafael Nadal mı yoksa Djokovic mi yoksa Federer mi desem hangisini seçersin?
Nadal'ı Nadal'ı seçerdim. Yani Nadal aynen kişilik olarak.
Nadal'ı mı seçersin? Güç işte bak seni güç demek ki çok etkiliyor. En, o da fiziksel olarak güçle çok şey ya.
Evet. Evet. Aynen ben güçlü insanları çok seviyorum yani güç güçlü olmak istiyorum. Karakterim gereği de biraz güçlü. <laughs> Yani güçlüyüm öyle diyorlar.
<laughs>
Ee, yani güce dayalı bir boks yaptığım için güç benim için çok önemli e, şeyler ifade ediyor.
Peki e, böyle genelde hani müzik dinlemeyi mi yoksa yoksa bir şeyler izlemeyi mi seçersin? Senin için izlemek mi dinlemek mi daha çok yaptığın bir şey?
Yani şöyle izlerken bazen çok sıkılıyorum.
Hı hı. <laughs>
<laughs> Kamplarda özellikle çok şey izliyorum ama mesela bir şeye bağlı kalmayı sevmiyorum. Mesela bir tabletimden bir şey aç, açtığımda e, telefonumdan da Instagram'da geziniyorum. Yani bir şeye bağlı kalmayı...
Ha, full konsantre onu izlemek zor geliyor.
Evet, böyle konsantre olup bir şey izlemek değil de her şeyi böyle adapte olmak. Yani kralın kralı benim, istediğimi yaparım tarzı. <laughs> Benim için daha iyi. Ee, bir de İzlemek mi dinlemek mi derseniz e, izlerken dinlemek, dinlerken izlemek bunlar daha güzel.
Böyle motivasyon playlistlerin var mı?
Hoşuma gidiyor. Var. Var. Olimpiyat diye bir playlist yapmıştım hatta e, şeyde e, Olimpiyat köyünde. Onu dinliyorum şu anda. Böyle hala yani arabada falan <laughs> onu yani ama genelde slow dinlemeyi de çok severim.
Hala onu dinliyorsun. Böyle şeylerin var mı? İşte ben şu ayağımla çıkarım ringe falan gibi var mı?
Evet. Mesela e, sağ ayağımla basarım. Allah'ım ben, beni utandırma ne olur diye çıkarım.
Hı hı.
İşte pardon. Çıkarken giderim. İlk önce ringin kenarına bir zıplarım, düşerim. Yani böyle silkelerim kendine gel bu anlamında. Sonra ringe çıkarken yani ringe gidene kadar zaten duamı okurum. Sağ ayağımla giderim. Sağ ayağımla sektikten sonra ellerimi silker köşeye gelirim. Oturarak bir yudum iki yudum su içerim. Sonra dişliğimi alırım. Cahit Hoca kaskımı falan takar. Hep böyle şeyim var. Bunlardan bir tane eksik olsun kendimi kötü hissederim.
Rutinlerin var.
Hep de yaparım yani bunları.
<laughs> O rutinler çok insanı hani ben eksiksiz yaptım, e, hazırım hissi veriyor herhalde.
Yapmadan gitmem yani. Çünkü kesinlikle. Tabii ki yapıyorsun diyorsun ki evet şimdi hazırsın dövüşebilirsin yani. <laughs> Stara basabilirsin.
Peki madalya aldığında en çok kim sevinmiştir? Hani her, tabii ki çok sevinen var ama böyle en çok bir tık daha fazla kim sevinmiştir? Hı hı.
Sevinmiştir. Cahit Hoca sevinmiştir.
<laughs>
Çünkü onun da hayallerini süsleyen olimpiyat şampiyonu bir sporcu yetiştirmekti. Herkes sevinmişti. Ailem olsun, Türk milleti olsun. Ağladınız mı? <laughs>
Valla bir saniye ben zaten çok bu arada ben hani kolay ağlarım zaten hani bu <laughs> ben çok hani duygusal biriyim.
Yani
Bir de şeyi çok önemli Busenaz yani insan onu benim hani babamın da mesleği sebebiyle çocukluktan beri sporun içindeyim. Kendim mesleğim hani sporun takip ettiğim tarafında. O yüzden o kadar çok biliyorum ki sporcu olmanın ne demek olduğunu. Ben mesela hep hani biz tabii futbol, basketbol, voleybol biraz daha takım branşları yayınlanıyor hep Türkiye'de televizyonda.
evet.
O yüzden İnsanlar böyle şey yapıyor, maça falan gittiğimde bir hareketi yapamıyor bir futbolcu, bir hata yapıyor falan, böyle hakaret ediyorlar, kızıyorlar. Ya diyorum ki yani o spor hani o hata zaten e, normal ama yani işte o kadar para alıyor yapsın, o kadar bilmem ne. Öyle eleştirilere çok kızıyorum. Ya bütün hayatını, e, bütün motivasyonunu yüksek tutarak adıyorsun bir şeye. O kadar zor bir şey ki o.
Baş.
O yüzden yani işiniz aşırı zor.
Aynen.
Hele ki bireysel branşlar daha da zor. Bence sizin için şöyle, yani Cahit Hoca'nın ben de katılıyorum en çok sevinen olduğuna. Çünkü bireysel branşlarda e, Türkiye'de şimdi şimdi bu kadar ciddi destek görüyorsunuz. O yüzden bir de bunun geçmişte sıkıntılı tarafları vardı.
Evet.
Çok daha sıkıntılı tarafları.
Evet. Ya ben herkese diyorum başarıma kimseye ortak etmem diye. Bu başarı Cahit Hocam'la benim ve ekibimin başarısı. Ee, gerçekten görünmeyen, şu madalyonun görünmeyen çok kısmı var. Ee, dediğim gibi yani beni sevenler de var, sevmeyenler de var. A desem yanlış anlıyorlar, B desem daha yanlış anlıyorlar, C desem hiç anlamıyorlar. <laughs> O yüzden e, çok e, saygı duyuyorum düşüncelerine ama biraz da e, bize yaptığımız işe saygı duymaları lazım. Evet, sporcunun kötü günleri olabilir, gününde olmuyor olabilir. Ben de kötü maçlar yaptığım oluyor. Kötü antrenmanlar yaptığım oluyor. Ama Cahit Hoca her zaman şöyle der, her zaman iyi olmak zorunda değilsin. E, bugün böyle çıktı ama yarın böyle çıkmayacak, ben eminim. Yarın daha güzel olacak. Evet, gerçekten yarın daha güzel çıkıyor. Yani bir kötü maç yaptığımda sonraki maça çıkacağım zaman daha daha iyi motive olabiliyorum. İnsanların, insanlar bize destek olmak yerine bazen köstek olabiliyorlar. Ama e, teşekkür ederim. Saygı, yani saygı duyuyorum onlara. Herkese saygı duyuyorum.
Başkasının yaptığı şey hep kolay gelir.
Kesinlikle öyle. Yani konuşmak her zaman kolay.
Klasiktir o öyle. Başkasını, başkasının yaptığı şey hep kolay gelir ama sonuçta sen çok zor bir işi başardın. Hani ona herkes artık ikna, kimsenin zaten aksini söyleyecek bir durum yok.
Yani sizin taklidiniz.
Bir de sen sevilmez misin ya? Sevmiyorlar <laughs> beni. Seni kim sevmeyebilir?
<laughs> Ya.
Bu kadar dünya tatlısı. Ya sporculuk tarafı bir yana yani.
<laughs> Teşekkür ederim ya.
Ama hani hakikaten çok enerjin çok güzel.
Ya bazen sert duruyorum böyle. İnsanlar diyor ki ya çok sertsin, boksörsün falan. Ya evet sert duruyorum ama gerçekten tanışınca böyle ne kadar canlı olduğumu, arkadaş canlısı olduğumu düşünüyorum. Arkadan böyle arka prodüksiyon evet böyle yapıyor. <laughs>
<laughs> Herkes bak hemfikirmiş. Peki son olarak kariyerim bit, e, kariyerimde şunu yaşamadan e, boks, aktif boks yaşantım bitsin istemiyorum dediğin ne var?
Evet gerçekten.
Çünkü sen hani en büyük e, spor organizasyonunun altını almış biri olarak.
Evet.
Mesela e, mutlaka hedefler bitmiyor. Bir tane daha almak da olabilir. Başka bir şey olabilir.
Başarılı, başarılı insan doymaz ki. Yani ben doymam, başarıya doymam. Yani bir olsun, iki olsun, üç olsun, dört olsun. Neden beni anarken demesinler ki beş kez olimpiyat şampiyonu.
Yani efsane olmaya yönelik bir çizgi çizdik. Onun yanında gidiyoruz.
Ben, ben üçü dedim. Üçü, üçüncü bekliyorum. Böyle üç tane bu koltukta, üç tane yan yana yapacağız.
Yani beşi, beşi, beşe yetişmem herhalde de yaşım yaşlanırım herhalde yani.
<laughs>
Ama neden üç olmasın ki?
Üçümüz var.
Yani inşallah.
İnşallah. Temennimiz o. Çok sevindim seni tanıdığıma hem şahsım adına.
İnşallah. Ben de çok sevindim. Çok teşekkür ederim.
E, zaten hani sporcu olarak biliyorduk ama bir de böyle başka bir yönünü görmüş olduk. Bence izleyenler için de seni bu anlamda böyle bir sohbette tanımak eğlenceli olacaktır, farklı olacaktır.
Evet, evet. Evet.
Sen de umarım keyif almışsındır.
Ya gerçekten keyif aldım. Çünkü, e, böyle hep aynı şeyleri tekrarlamaktansa, yani çünkü ne hissettin diye soruyorlar bana mesela.
<laughs>
Ya bunu hissettim diyorum. Farklı bir şey söyledi. Ama ya o an onu hissettim yani. Farklı şeyim yok. Ama
Sen mesela her açıklamada başka bir şey hissettiğini söylüyor musun? <laughs>
<laughs> yani insanlar der ki ya orada onu hissettim, burada bunu hissettin, olmaz ama bu gerçekten beni tanımaya yönelik bir video oldu. Çok teşekkür ederim. Çok zevk aldım bu arada yani.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Çok rahatım şu anda mesela.
Ya İyisi.
<laughs> Şu an çok rahatım.
<laughs> Süper, ne güzel. Umarım e, Trabzon'a gelir bir bana vaat ettiğin yemekleri de yedirirsin.
dört beş kilo aldırırım size. <laughs> Ben net aldırırım.
<laughs> Bir gün kalacağım, bir gün dört beş kilo alacak durumda değilim ben.
Yok yok, ben aldırırım, sıkıntı yok.
Sonra senin kadar benim Cahit hocam yok, senin kadar hızlı bana kimse kim kilo verdirecek.
<laughs> Aynen.
Bir gün kalıp bir gün et, bir gün balıkla ben dönerim bu sene alışımda.
Tamam, sıkıntı yok. İstediğin zaman gelebilirsiniz.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Busenaz'la keyifli bir söyleşi gerçekleştirdik. Eminim siz de keyif almışsınızdır izlerken. Yeniden buluşuncaya dek hoşça kalın.